Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere tarafından on altı Eylül'de imzalanan AUKUS Anlaşması'nın ardından, Avustralya'nın Fransa ile vardığı altmış altı milyar dolar değerindeki dizel elektrikli denizaltı anlaşmasının teknoloji yetersiz bulunduğu için iptal edildiği açıklanmıştı. Anlaşmanın iptalini ihanet olarak değerlendiren Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian ise sırtımızdan vurulduk ifadelerini kullanmıştı. Rusya lideri Putin, aralarında Avangard hipersonik füzenin de bulunduğu birçok yeni silah sistemini kamuoyuna duyurduğu açıklamasında bu silah sistemleriyle dünyanın her yanındaki hedeflerin vurulabileceğini belirtmiş ve Amerika Birleşik Devletleri'nin füze savunma sistemlerini alt edebileceklerini savunmuştu. İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya, Rusya'nın Ukrayna'da hipersonik silahları test ettiğini iddia etmesinin ardından bu füzeleri vurabilecek bir teknoloji üzerinde birlikte çalışma kararı aldı. AUKUS Güvenlik Anlaşması, gelişmiş yüksek hızlı silahlar konusundaki işbirliğini, elektronik savaş ve siber yeteneklerin paylaşımını da içerecek şekilde genişletilecek. Ancak bu işi başarmak, söylemesi kadar kolay olacak mı? Rusya lideri Vladimir Putin, hiçbir ülkenin yakın gelecekte bunu başaramayacağını iddia etmişti. İngiliz yetkililer, füzenin uçuş yolunu bozabilecek kilit hedeflerin gizlenmesi ve lazer silahlarının geliştirilmesinin, hipersonik silah planlarının bir parçasını oluşturacağını söyledi. Planları duyuran İngiltere Başbakanlık Ulusal Güvenlik Danışmanı Sir Stephen Lovegrove, Başkan Putin'in Ukrayna'yı işgali sonrasında müttefiklerin birlikte çalışmasının şimdi her zamankinden daha önemli olduğunu söyledi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın geçen yıl anlaşmanın denizaltı işbirliğinden daha ileri gitmesi gerektiğini önermesinden sonra, üç ülke yapay zeka, kuantum teknolojileri ve denizaltı kablolarının nasıl korunacağı üzerinde birlikte çalışmaya başladı. Hipersonik füzeler, ses hızından beş kat daha hızlı gider ve Batı dünyası tarafından geliştirilen herhangi bir füze savunma sistemi tarafından vurulamıyorlar. Rusya, Kinzhal hipersonik füzelerini Ukrayna'da kullandığını iddia ederken, analistler bu teknolojinin ilk kez savaş alanında kullanıldığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri hipersonik silahları test etti, ancak İngiltere ve Avustralya teknolojiyi geliştirmenin ilk aşamalarında. İngiliz yetkililere göre planlar kapsamında üç müttefik ülke, bu tür silahların gelişimini hızlandırmak için hem bilgi ve teknolojiyi hem de diğer ülkelerin neler geliştirdiğine dair istihbaratı paylaşacak. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.